Narin Güran cinayetinden tutuklanan amcası Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ tutukluluğa itiraz etti. Ana failin Nevzat olduğunu iddia eden Akdağ, Nevzat hariç tutuklanan tüm sanıklarla ilgili dosya kovuşturma aşamasında tamamen çökecektir dedi. Amca Salim Güran'ın avukatı Narin'in kim öldürdüğünü açıkladı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Müvekkilim olay günü on beş on beş ile on beş kırk altı saatleri arasında gerçekleştirildiği değerlendirilen vahşi cinayete şahitlik etmemiştir. Bu nedenle olayın kim tarafından gerçekleştirildiğini bilmemektedir. Ancak Nevzat'ın itiraflarını duyan müvekkilim kendisiyle yaptığımız özel görüşmelerde Nevzat'ın söz konusu cinayeti işleyebileceğine kanaat getirdiğini belirtmiştir. Şüpheli Bahtiyar kollukta verdiği ilk ifadede Narin'in amcası olan Salim Güran'ın cesedi yok etmesi için kendisine iki yüz bin bin lira para teklif ettiğini, parayı mısır hasadından sonra vereceğini söyledi. Ancak savcılıkta ise bu ifadesini değiştirip Salim Güran tarafından ölümle tehdit edildiği için Narin'in cansız bedenini almak zorunda kaldığını iddia etti. Yine kollukta Narin'in cesedini amcasıyla birlikte çuvala koyduğunu söylerken, kanaatimizce ileride adli tıptan bir rapor çıkar da Salim'in parmak izi çuvalda görünmez diye tasarlayarak, planlayarak savcılıkta ve mahkemede ise cesedi kendi evimde tek başıma çuvala yerleştirdim dedi. Kollukta cesedin kime ait olduğunu bilmediğini söyleyen Nevzat, mahkemede amcanın Arif'in kızını öldürdüm dediğini öne sürdü. Kollukta, savcılıktaki ilk ifadesi ile ek ifadesi ve sorgusu esnasında bu çelişkili açıklamalar ile Nevzat şu aşamada başlı başına cinayetin ana faili durumundadır. Nevzat'ın müvekkili hedef gösteren ifadesini bütün suçunu müvekkil Salim Güran'ın üzerine bırakmaya çalışması olarak değerlendiriyoruz. Ayrıca Nevzat'ın Arif Güran ile olan husumeti köyde konuşulmaktadır. Bu amaçla Nevzat, maktulü kendisine ısındırmak gayesiyle birkaç defa küçük küçük harçlıklar vermiştir. Hatta cinayetten bir gün önce de Nevzat'ın kendisine harçlık verdiğini Narin annesine söylemiştir. Avukatın iddiasına göre katil Nevzat'tır, Nevzat Narin'i öldürmüştür dedi. Sözcü T V İstanbul Haber Müdürü Cem Özkeskin, bölgedeki kaynaklarına dayandırdığı iddiasında Narin'in ahırda Türk toplumunun kaldıramayacağı bir şey gördüğünü söyledi. Narin'in gördüğü sahnede üç kişi olduğunu söyleyen Özkeskin, amca Salim Güran, anne Yüksel Güran ve diğer bir amca Fuat Güran'ın eşi olan Hediye Güran'ın bu sahnedeki isimler olduğunu iddia etti. Gözaltına alınan Hediye Güran sorguda çok önemli bilgiler verdi. Narin'in evine gittiğinde Yüksel Güran'ın oğlu Enes'e çok sinirli olduğunu belirten Hediye Güran, olay günü anne ve oğlunun ahırda boğuştuğunu söyledi. O ahır aynı zamanda Narin'in öldürüldüğünün düşünüldüğü yer.
Yenge Hediye Güran ifadesinin devamında ise boğuşma sırasında anne Yüksel Güran'ın oğlu Enes'in kolunu ısırdığını söyledi. Annenin Enes'i dövdüğünü de söyleyen Hediye Güran başka bir açıklama yapmadı. Çıkan haberlere göre Enes'in kolundaki diş izleri anneye ait çıktı. Bazı uzmanların iddiasına göre abi Enes Narin'i ahırda boğarken annesi geliyor. Narin'i kurtarmak için Enes'in kolunu ısırıyor. Anneden diş raporu bunun için alındı deniliyor. Edinilen bilgiye göre yirmi bir Ağustos günü düğün davetiyesi dağıtmak için baba Arif Güran Batman'a gitti. Diğer aile üyeleri ise başka yerlere yola çıktı. Anne de evdeydi. Ailenin Malatya'dan gelen oğlu Enes de evde uyuyordu. Narin ise kuzenleriyle birlikte kursa gitmişti. Giderken de saat on dörtte büyük amcasının evine uğrayıp kuzenlerini soran Narin, dönüşte okulun güvenlik kamerasına saat on beş on beşte takıldı. Eve dönen Narin'in, amca Salim'in ve diğer aile üyeleri tarafından ahırda öldürüldüğü iddia edildi. Cesedin saklanması ve delillerin yok edilmesi sürecinde ise tüm ailenin birlikte hareket ettiği öne sürüldü. Aramaların yanlış yönlendirilmesi, yalan ifadeler, elektrik kesintileri, elli sahte ihbar ve diğer müdahalelerle Narin'in bulunmaması için çaba gösterildi. Melike Güran, Narin'in babasının amcası Hüseyin Güran'ın on beş yaşındaki kızı. Narin kaybolduğu gün bu eve saat on dört civarında uğrayıp kendi yaşındaki kuzenlerini sormuştu. Narin'in arandığı süreçte Melike Güran ise evlerine geldiği saati on yedi kırk olarak söylemiş, savcılıkta da neden yalan söylediğini Salim Güran bizi böyle yönlendirdi diye açıklamıştı. Adli kontrol tedbiriyle serbest bırakılan Melike Güran'ın ifadesinden yeni bir detay ortaya çıktı. İfadesinde Narin'in cesedi bulunduğu gün teyze ile yenge ve kuzenler arasında çıkan kavgayı da anlattı. İfadenin o bölüm şöyle. Narin'in cesedinin bulunduğu gün Narin'in teyzesi Yasemin parmağını sallayarak annem maşallah Güran'a ve ablam Birsen Güran'a siz sustuğunuz için bu olay böyle oldu diye bağırdı. Biz de kendisine hiçbir şey bilmediğimizi söyledik. Melike Güran, teyzenin bu sözüyle neyi kastettiğine dair bir detay ise anlatmadı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde sekiz yaşındaki Narin Güran'ın vahşi bir şekilde öldürülmesinin ardından cinayetin sır perdesi henüz tam anlamıyla aralanamadı. Cinayetle ilgili farklı senaryolar öne sürülse de şüpheler hala on yedi yaşındaki ağabey Enes üzerinde yoğunlaşmış durumda. Enes'in vücudundaki diş ve tırnak izleri şüpheleri artırırken gazeteci Tolga Şardan olayı farklı bir boyuta taşıyan yeni iddiaları gündeme getirdi. Peki Narin'i kim öldürdü? Cinayeti abi Enes mi işledi yoksa başka sırlar mı gizli? İşte Tolga Şardan'ın Narin Güran cinayetine dair ulaştığı son bilgiler. Narin Güran'ın katilinin bulunması için çalışmalar hızla devam ederken, cinayetin neden ve nasıl işlendiği konusunda henüz net bir bilgi yok.
Savcılık soruşturması sürerken on bir kişi tutuklandı ve üç kişi hala gözaltında bulunuyor. Gazeteci Tolga Şardan'ın köşe yazısında belirttiğine göre Narin o gün evde görmemesi gereken bir olaya tanık oldu. Bu olayda amca Salim Güran'ın da yer aldığı öğrenildi. Narin gördüklerini köyde olmayan babasına anlatacağını söyleyince ailede büyük bir panik başladı. Bu gelişmeler üzerine aile meclisi küçük kızı susturma kararı aldı. Abi Enes ve yanında bulunan iki arkadaşı Narin'i boğarak öldürdü. Anne Yüksel Güran ise olayın farkında olarak kızını ahırda bulunan ağabey Enes'in yanına gönderdi. Anne Yüksel Güran, köy dışından dönen oğlunun ahırda olduğunu ve kızının onu görmesi gerektiğini söyleyerek Narin'i ahıra yönlendirdi. Tolga Şardan'ın aktardığına göre cinayetin ardından amca Salim Güran olaya müdahil oldu. Narin'in cesedini arabasına koyarak köyden ayrılan Salim Güran'ın aracında Enes ve iki genci de taşıdığı ortaya çıktı. Kamera kayıtlarına göre Narin'in cansız bedeni araçta ön koltukta yer alırken Enes ve arkadaşları arka koltukta oturuyordu. Benzinlik kamerasına yakalanan bu görüntülerde Narin'in burnundan kan geldiği ve araçtakilerin paniklediği anlaşıldı. Salim Güran ise benzinlikten yalnızca ıslak mendil aldı ve hemen bölgeden uzaklaştı. Cinayetin ardından Enes'in yanında bulunan iki genç de ortadan kayboldu. Polis bu iki genci bulmak için geniş çaplı bir arama başlattı ancak şu ana kadar herhangi bir iz elde edilemedi.